O zorluk hem mental hazırlık hem de akademik hazırlığa göre çok değişen şeyler. Mental hazırlık burada çok çok önemli. Çünkü ailenizi ve bütün düzeninizi bırakıp hiç bilmediğiniz bir ortama girmek konusunda vicdanınız ve zihinsel sağlığınız size o an ne kadar müsaade ediyor? Yani mental olarak ne kadar hazırsın bu kadar büyük bir adım atmaya? İkincisi, akademik olarak kendini yetiştirebildin mi? Bu tabii ki de dil yeterliliğini en başta getiriyor. İngilizce hakimiyetine ne kadar kendine güveniyorsun? Çünkü sadece İngilizceyi gramer olarak öğrenip evet bilgisayarı açtım ve ödevleri yaptım gibi bir İngilizce de değil ama burada sosyal hayatı navige edebilecek, günlük hayattaki o İngilizce becerisini de kullanabilecek bir yerde bir extrovert, dışa dönüklük karakterde olunması lazım. O yüzden bence bu iki unsur buradaki zorluğu çok değiştiriyor. Eğer daha ziyade içinize kapanık, daha bireyselliğe alışmış, daha günlük hayatı navige etmede zorlanabilen bir yerdeyseniz akademik hayatınız ne kadar iyi, geçmişiniz iyi olursa olsun elbette farklı boyutta zorluklar olacaktır. Nitekim istediğiniz kadar sosyal olun, istediğiniz kadar böyle günlük hayatı navige edebilin. Eğer akademik anlamda, dil becerisi anlamında vesaire ya da istatistik anlamında, dersleri anlama anlamında eğer kendinizi daha gerilerde görüyorsanız yine farklı şekilde zorluklar ortaya çıkacak.